The primitive forms of artificial intelligence we already have have proved very useful, but I think the development of full artificial intelligence could spell the end of the human race.
Herkese merhaba. SpaceX ve Tesla'nın sahibi olan Elon Musk, robotların gelişimi konusunda endişeli. Peki kaygısının sebebi ne ve robotların geleceğiyle ilgili ne düşünüyor? Gelin beraber bakalım. Elon Musk birçok kişinin yakın zamanda işini kaybedebileceğini düşünüyor. Özellikle ulaştırmada çalışan, araba, otobüs, kamyon kullanan insanlara gerek kalmayacağını, araçların kendi kendilerine veya robot yardımıyla sürüş yapabileceklerine inanıyor. Tabii sadece ulaştırma alanında değil, her alanda robotların bizim işlerimizi bizden daha iyi yapacağını savunuyor. Robotların beklenenden daha da hızlı şekilde akıllanmaya başladıklarının altını çiziyor ve bu durum karşısında endişeli. Öyle ki yapay zeka eksperleri en az 20 sene sonra bir bilgisayarın bir insanı Go isimli satrançtan da daha zor olan strateji oyununda yenebileceğini tahmin ediyorlardı. Fakat geçen sene, yani 20 seneye kalmadan Google'ın sahibi olduğu şirketlerden DeepMind'ın AlphaGo isimli bilgisayar programı dünyanın en iyi Go oyuncusunu yendi. Go oyunu nedir onu açıklayalım. Go, Çinlilerin 3000 yıl öncesine dayanan geleneksel oyunu. Siyah ve beyaz taşlarla oynanan bu oyun 10 üzeri 170 farklı olasılığa sahip ki bu da tüm gezegendeki atomlardan daha fazlasına denk geliyor. Elon Musk bu yapay zeka gelişiminin dikkate değer olduğunu düşünüyor. En korkutucu yanınınsa işimizi kaybedecek olmamızın olmadığını, asıl sorunun derin bir üst akılın oluşabileceği ve böylelikle yalan yanlış hileli haberlerin kaosa yol açabilecek olması. Bu noktada Stephen Hawking'in de robotlar ve yapay zeka konusundaki düşüncelerine kulak vermek gerekir. Çünkü o da bir gün robotların insanlığın yerine geçeceğine inanıyor. Ünlü fizikçiye göre yapay zeka o kadar ilerleyecek ki insanlar devre dışı kalacak ve yeni bir yaşam biçimi gelişecek. Yani eninde sonunda robotların insanlardan daha gelişmiş olacağına inanıyor.
AI could be the worst event in the history of our civilization. It brings dangers, like powerful autonomous weapons, or new ways for the few to oppress the many. It could bring great disruption to our economy.
Elon Musk tüm bu olumsuzlukları önlemek içinse şimdiden ileriye yönelik tedbir ve önlemlerin alınması gerektiğine dikkat çekiyor. Hatta bu noktada bu kadar hızlı öğrenen akıllı robotların ve bilgisayarların dünyada karmaşaya yol açmasını önlemek için Musk harekete geçti bile. 26 ülkeden 116 uzmanla birlikte bir grup oluşturdu ve Birleşmiş Milletleri robotların silahlanmasını ve ölüm makinesine dönüşmesini yasaklaması için zorluyor.
Teknoloji yararlı olduğu gibi yanlış ellerde zararlı hale gelebilir. Filmlerde izlediğimiz robot savaşlarının yaşanması artık hayal değil. O yüzden toplumlar olarak geç kalmadan harekete geçmemiz ve tedbir almamız gerekecek.